Kanka duydun mu? Teknoloji hocası robot yapmış. Bugün sınıfa getirip bize tanıtacakmış. Vay be, adamın kafa var ya zehir gibi ha. Bildiğin Einstein. Nasıl yapmış lan robotu? Yapmış işte kanka, adam zeki.
Evet arkadaşlar, size teknolojinin son harikası, benim yaptığım, benim projem olan robotu tanıtıyorum. İsmi TürkBot. Yani robot TürkBot, oradan geliyor. TürkBot yapay zekaya sahip bir robot. Yani bizim gibi, sizler gibi o da öğrenebiliyor. Bu yüzden o da sizinle birlikte derslere girecek. Neler öğrenebileceğini test etmek istiyorum.
Kanka ne diyor la bu? Robot bizimle birlikte derslere girip bir şeyler öğrenecekmiş. <laughs> Hahaha aynen, şimdiden geçmiş olsun.
Evet arkadaşlar, nasıl gidiyor? Robot bir sınıf arkadaşınız olmasına alıştınız mı? Bir günde neler öğrendi çok merak ediyorum.
Alıştık alıştık hocam. O da bize çok alıştı. Vallahi bir sürü şey öğrendi.
TürkBot, dersleri iyi dinledin mi? Neler öğrendin bakalım? Arkadaşlar, suyu kim öğretti robota? TürkBot, bunu öğrenmişsin ama bunu hafızandan sil. Bu çok gereksiz bir şey. Başka ne öğrettiler sana?
Bana para ver, bana para ver.
Ulan robota dilencilik mi öğrettiniz ya? Dün bıraktığımda nasıldı? Bugün ne hale geldi robot? Ne yedirdiniz ne içirdiniz buna ya?
Sade küfte.
Ya TürkBot, ne oldu sana? Neden bu hale geldin sen ya? Söyler misin? Senelerdir harcadığım bütün emekler boşa gitti.
Ne yapayım?
Teknofest yarışma düzenliyordu. Haftaya bu robotla ona katılacaktım ben ya. Ya siz bu robota neler öğrettiniz böyle ya? Ben bilgi öğrensin diye geldim. Ne hale gelmiş robot ya? Gidiyorum lan ben, istifa ediyorum.
Osman'ım nereye gidersin?
Cu'ya gidiyorum lan, anladın mı Cu'ya?
Hocam onu unutmuştuk. Bakın siz de onu öğrettiniz, gördünüz mü? <laughs> Hocam benim yazılı notumu okumadınız.
Abuzittin yazın okunmuyor ki. Ne büyük harflerden haberdarsın ne noktalamalardan. Kitabeler senin yazından daha okunaklı yemin ederim. Okunmuyor ki. Seninle yazarak anlaşamayacağız herhalde. Gel bakalım sözlüğe. Sözlüde ne yapacaksın? Abuzittin bana yatsınamaz kelimesini cümle içinde kullanabilir misin? Yatsınamaz kelimesi.
Tabi hocam kullanayım. Dedem hava soğuk olduğunda yatsı namazını evde kılıyor.
Ben sana epik bir şiir okuyayım. Bana bu şiiri kimin yazdığını söyle. Bunu dersimizde işlemiştik zaten. Çok da basit, bilirsin. İçinde çünkü bilebileceğin nüanslar var. Benden selam olsun Bolu Bey'ine. Çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır. At kişnemesinden, kargı sesinden dağlar seda verip seslenmelidir. Düşman geldi, tabur tabur dizildi. Alnımıza Kara yazı yazıldı, tüfek icadı oldu, mertlik bozuldu, eğri kılıç kında paslanmalıdır. Çok ünlü bir halk ozanı, kesin bilirsin.
Demet Akalın mı hocam?
Oğlum halk ozanı diyorum, Demet Akalın ne alaka? Şiirin başında Bolu Bey'inden bahsediyor.
Ankaralı Turgut mu hocam?
Ya oğlum Bolu'yla Ankara'nın ne alakası var? Hayır, Ankaralı Turgut'la ne alakası var olayın ya?
Ramazan Çelik mi hocam? Bolulu'yum Bolulu şarkısını söylüyor o mu acaba?
Ya Abuzittin kes, daha fazla sinirimi bozma benim ya.
Hocam şiir dediniz, ben size akrostiş şiir yazmıştım. Onu okusam.
Hadi bakalım oku, beğenirsem yüz vereceğim sana.
Sibel'dir birinci harfi, İ'dir ikinci harfi, B'dir üçüncü harfi, E'dir dördüncü harfi, L'dir beşinci harfi, H'dir altıncı harfi, O'dur yedinci harfi, C'dir sekizinci harfi, ahan da Sibel öğretmenim.
Ya Abuzittin defol git yerine otur ya, canımı sıkma benim, defol. Abuzittin sınavdan sıfır puan almışsın.
Hocam nasıl olur, ben yüz puan bekliyordum sınavdan. Bütün soruları yapmıştım.
Tamam gel kağıdını bir kontrol edelim senin. Abuzittin ilk soruda demişim ki Türkiye'nin ikinci Dünya Savaşı'ndaki politikasını yazınız. Sen de demişsin ki Türkiye ikinci Dünya Savaşı'nda Mustafa Kemal Atatürk yönetiminde başarıdan başarıya koşmuştur.
Aynen hocam, yalan mı? Bu vatan kolay mı kuruldu sanıyorsunuz siz?
Yazık kafana.
Türkiye ikinci Dünya Savaşı'na katıldı mı? İkinci soruda motorlu taşıt nedir demişim. Taşa motor bağlarsanız motorlu taşıt olur demişsin.
Hocam neresi yanlış bunun ya?
Üçüncü soruda kahverengi gözlü anne ve kahverengi gözlü babanın çocuğunun mavi gözlü olmasının sebebi ne olabilir demişim. Sen de çocuk üvey olabilir demişsin.
Hocam bence gayet mantıklı.
Aynen o mantıklı ama senin beynin olmadan yedinci sınıfa kadar gelebilmen çok mantıksız ama Abuzittin. Diğer soruda kardeşlerden bir tanesinin saçlarının düz, diğerinin aşırı kıvırcık olmasının sebebi nedir demişim. Sen de saç düzleştiricisi kullanıyor olabilir demişsin.
Hocam bunun yanlış neresini anlamadım. Siz bayansınız. Siz daha iyi bilirsiniz böyle şeyleri, saç düzleştiricisi falan.
Abuzittin sana bir şey sorabilir miyim evladım? Çok merak ediyorum da.
Tabi hocam buyurun sorun. Sınavda bütün sorularınıza cevap verdim. Buna da cevap verebilirim.
Evladım sen toynaklarınla nasıl yazı yazabiliyorsun? Bana bir açıklar mısın?
Toynak hocam toyn... Hocam ben toynak... Hocam toynak ök... E, toynak... Toynak öküzde olur hocam. Ben öküz değilim ki.
Hocam siz gelmeden tahtayı sildim. Tahtaya ders, konu, tarih falan hepsini yazdım hocam.
Teşekkür ederim Buse, sağ olasın.
Sınıfımızda tebeşir bitmişti, onu da yan sınıftan aldım hocam.
Sağ olasın, teşekkürler. Ya ben öğretmen odasında kitaplarımı unutmuşum ama.
Hocam ben hemen bir koşu alır gelirim.
Buse kitaplarımı getirdiğin için teşekkür ederim kızım.
Hocam ödevler vardı, kontrol edecek misiniz ödevleri?
Aynen iyi oldu hatırlattım Buse, unutmuştum ben. Kontrol edeyim ödevleri de.
Hocam yazılıları okudunuz mu?
Buse yazılıları okuyamadım daha, fırsatım olmadı.
Benimkini de mi okumadınız hocam?
Seninkini de okumadım kızım daha.
Hocam teneffüs zili çaldıktan sonra sınıfta konuşup tepişenler vardı. Onların hepsini not aldım hocam.
Tamam, onların hepsini ben senden ders sonunda alacağım, eksi vereceğim hepsine.
Şşş, arkadakiler bir susun ya. Öğretmen ders anlatıyor burada. Öğretmeni duyamıyorum.
Arkadaşlar sessiz olun, dersi dinleyin. Bu kalemini çöpün içine değil de çöpün dışına açan kim acaba?
Hocam Hasan açtı o kalemini çöpün dışına.
Bu konuyu kim böyle gür sesle, yüksek sesle sınıfa okumak ister acaba?
Hocam ben okurum, ben okuyayım mı?
Tamam, oku bakalım Buse.
Hocam Ahmet telefon getirmiş okula. En arka sırada da çıkartıp çıkartıp telefonuyla oynayıp duruyor şimdi.
Ahmet getir o telefonu buraya. Ders bitti arkadaşlar, teneffüse çıkabilirsiniz.
Hocam kitaplarınızı öğretmenler odasına götürmenize yardım edeyim mi?
Yok kızım sağ ol, ben götürürüm, teşekkür ederim.
Hocam siz şimdi sınıftan çıktıktan sonra Hasan arkanızdan size cu dedi.
Cu mu dedi, o ne demek ki?
Çok ayıp kelime hocam. Bakın kağıda yazdım anlamını.
İvan, şu bizim sınıfta Türk var ya, çok göze batıyor. Tamam, ben ilgileneceğim onunla. Bak dostum, buraya Rusya'ya okumaya geldiysen buranın kurallarına uyman lazım. Burada çok göze batıyorsun. Ben buraya sadece okumaya geldim. Başka bir olay istemiyorum, tamam mı? Yalnız olay istemiyorum diye de her şeye susacağımı, köpek gibi itaat edeceğim bekliyorsan da onu da benden bekleme. Ha sizlerin şu Türklerin kurt soyundan gelme olayı değil mi? Yok köpek olamayız falan. Ben karşımda kurt görmüyorum, it görüyorum sadece. Bir kurt peşinden kırk tane köpek havlatmıyorsa o kurt kurt değildir. Yani ben eğer it olsaydım senin gibi köpekler peşimden havlamazdı. Hayır, anlamadığım konu şu. Ben etliye sütlüye karışmam. Sana ne oluyor ki gelip bana takıyorsun? Senin burada olman bile benim sana takmam için bir sebep. Siz Ruslar çok kıskanç insanlarsınız. Kimsenin sizden iyi olmasını istemezsiniz. Senin sorunun da bu dostum. Bununla ilgili ben sana bir fıkra anlatayım mı? Yoksul bir Rus köylüsü inek satın alan daha varlıklı komşusunu kıskanmış ve Allah'a yalvarmış. Bana yardım et Allah'ım. Allah yardım edeyim, senin için ne yapabilirim demiş. Rus köylüsü şunu istemiş. Komşumun ineğini öldür. Sizin derdiniz bu dostum. Başkasının iyi olması sizin zorunuza gidiyor. Bak dostum, senin dilin çok uzun ama şunu unutma. Ben senin düşmanınım, sen de düşman ülkesindesin. Bunu aklından çıkartma. Sen de şunu aklından çıkartma. Düşmanın ülkesi viran olacak. Türkiye büyüyüp Turan olacak. Şu bir aydır almaya uğraştığımız temizlik ihalesi vardı ya, onu almayı başaramadık.
Aa, garanti alırız demiştin ama bak olmamış demek ki.
E hep sizin yüzünüzden ya. Bu evde benim başarılı olabilmem mümkün mü acaba ya? Hiç destek oluyor musunuz ki siz bana?
Ya bey, senin ihaleyi alıp almamanın bizle ne alakası var ya?
Ya bırakın Allah'ınızı severseniz ya. Bir de ben başarısız değilim. Ben şanssızım, şanssız, şanssız.
Bu hastaneye personel alıyorlar diye ben iş başvurusu yapmıştım. Onu bugün aradılar, olumsuz sonuçlanmış. İşe almadılar beni.
Hanım ben sana zamanında dedim bak, işe girmek istersen ileride tahsil İsterler diye. Şu sen ilkokul mezunusun. En azından ortaokulu, liseyi dışarıdan bitirseydin belki şimdi iş başvurularında senin işine yarardı. Bak yirmi sekizinci kez işe başvurdun ama yine kabul edilmedin.
Ne yapalım, hayırlısı böyleymiş. Rabbim böyle uygun gördü. Belki işe girsem başıma bir iş gelecekti.
Aynen, hayırlısı olsun. İlla ki bunda da bir hayır vardır.
Baba matematikten dönem ortalamam kırk geldi. Ama öbür dönem söz çok çalışıp matematikten geçmeyi başaracağım.
Kızım ben sana söyleyeyim, bu hayatta sen hiçbir bok başaramazsın. Senin o telefon elinden düşmediği sürece sen hiçbir şey başaramazsın kızım, anladın mı?
Kızım şu komşunun çocuğunu bir örnek al ya. Her dönem takdir getiriyor. Sen her dönem zayıf. Ya sen kime çektin ya? Ailede senin kadar başarısız insan da yok. Kime çektin sen böyle?